Her şey değişir. Zaman bizi buna zorlar ve başarır. Yorulup pes etmeyi düşündüğünde andan ibaret mucizeler çıkarır karşına. Beklediğin o an geldiğinde yapılacak tek şey vardır. Bir dokunuşla zamandan bir kare koparmak. Fotoğrafçılığı bu yüzden seviyorum. Zihnimde milyonlarca renk oluşuyor ama hiç gürültü yok. Doğada olmak kendimi daha yakından tanımamı sağlıyor. Zamanı özgür bıraktığında hayallerin bile bambaşka bir serüvene çıkıyor. Sonra tek yapman gereken aramak. Bu defa farklı bir hikaye arıyorum. Ait olduğu dünyada özgürlüğü anlatan, kalabalıkların arasında ilk bakışta kendini belli eden bir kahraman olmalı. Belki yine yaklaşırken uzaklaşıyordum. Yine umduğumdan farklı bir hikayenin içindeydim. Ama duramazdım artık. Devam etmeli ve yolun sonunda beni neyin beklediğini görmeliydim. Ya yetişecektim ya da güneş hikayemin üzerine örtecekti. Ben aslında huzuru arıyordum. Hangi şekilde olursa ya da neye benzerse benzesin. Zaman huzuru bulduğumda estetiğin zirvesinde ve duyguların ötesinde bir yerde donup kalır. Ben sadece kendi hikayemde bir seyirciyim.